Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu paylaşımımda yabancı bir sitede gördüğüm örgü modelinin detayını anlatmaya çalışacağım. Ben çok beğendim. Örmesi keyifli, çok kolay ilerleyen bir örnek. Ben bu örneği çalışırken e, orta kalının bir üst sınıfındaki bir iple çalıştım. Yine akrilik antipilik bir iple çalıştım. E, bu ipin üzerinde dört, dört buçuk, beş numara şişle örün yazıyor. Ben bunu dört numaralı şişle ördüm. Ee, örnek üç artı üç altı sırada yani ve iki artı bir ilmek şeklinde kendini tekrar eden bir örnek. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi örneği çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Örneği çalışmak için ben yirmi ilmek hazırladım ve burası örgümüzün düz yüzü, burası arka yüzü. Ben aslında boynumda ördüğüm için ama siz daha kolay anlayın diye bazen parmakta da gösteriyorum. Şimdi örgümü ters yüzünden ters olarak örmeye başlayacağım. İlk ilmeği yeni başladığım için ters olarak örüyorum. Ve ters olarak örgüme devam ediyorum. İpi ben üzerinden doluyorum. Bu şekilde sıra başına kadar örelim. Sıra başına kadar ördüm. Şimdi örgümü dönüyorum ve ilk baştaki ilmeği yine örmeden aldım. İpimi arkaya atıyorum. Düz olarak örmeye devam ediyorum. Düz örgümde de ben alttan dolayıp çekiyorum. Bu sıramızı da sıra başına kadar örelim. Düz yüzünden sıra başına kadar ördüm. Şimdi tekrar ters yüzüne dönüyorum ve ters yüzünü tekrar tersten örmeye devam ediyorum.
Bu sırayı da sıra başına kadar örelim. Arkadaşlar toplam üç sıra, bir, iki, üç sıra düz olarak örgümüzü örmüş olduk. Şimdi örneğimizin burası kurma sırası ve örneğimizi düz yüzünden kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya attım. İlk ilmeğin şu aradan bir tane ilmek dolayıp çıkardım ve bir tane ilmek doladım. Ve şu iki ilmeği ikisini bir düz olarak ördüm. Ve yandaki ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Ve bu iki ilmeğin iki ilmeği bir örüyorum. Tekrar bir ilmeği ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Bir ilmeğin aradan bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum ve bu iki ilmeği beraber örüyorum. Tekrar ters, bir ters ve işlem yapıyoruz. Ve bir tane ters örüyorum. Örnek diyorum ya, çok kolay, çok örmesi keyifli, hızlı ilerleyen bir örnek.
Ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde örneğimizin birinci sırası bitmiş oldu. Arka sıraya dönüyorum. Şimdi arkadaşlar arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ön yüzde ters olan ilmeğimi arka sırada düz olarak örüyorum. Ve bu üç tane işlem yaptığım ilmekler. Şimdi bakın. Bunun ikisini ters olarak örüyorum. İkisini ters olarak örüyorum. Önde duran ilmeği örmeden alıyorum. İpi öne atıyorum. Bir düz, iki ters ve bir ilmeği örmeden aktarıyorum. Bir düz, iki ters ve bu ilmeği örmeden ip benden tarafta olacak şekilde aktarıyorum. İpi arkaya atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Sıra başına kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Başka bir işlemimiz yok. Bu şekilde arka sıradan da bu şekilde oldu. Şimdi tekrar ön yüze dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi arkadaşlar bu ilmeği bu ilmeği alıyorum. Bu iki ipi benden tarafa alıyorum. İki ilmeği ters olarak örüyorum ve bu boştaki ilmeği bunların üzerinden atlatıyorum. Bunu tekrar ters olarak örüyorum. Boşta olan ilmeği alıyorum. Bu ikisini ters olarak örüyorum.
Ve bunu bunun üzerinden atlatıyorum. Ters olarak örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Boşta olan ilmeği alıyorum. İkisini ters olarak örüyorum ve bunu bunun üzerinden atlatıyorum. Tekrar sıra başına kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, e, bu şekilde sıra başına kadar örmüş olduk. Şimdi arka yüzden ters olarak devam ediyorum. Arka yüzden hiçbir işlem yapmadan tekrar üç sıra düz olarak örgümü öreceğim. Burada ördüğümüz gibi üç sıra düz örgümüzü, yani arkadan ters, ön yüzden de düz olarak örgümüzü örelim gelelim. üç sıra düz örgümü örmüş oldum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi tekrar örneği kurma sırasındayız. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipi arkaya attım. İlk ilmeğin buradan tekrar alt sırada yaptığımız gibi tekrar aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Bir ters örüyorum. Bir ilmeğin, iki ilmeğin arasından, bir ilmeğin arkasından ilmek çıkarıyorum ve ikisini bir düz olarak örüyorum.
Ve bir tane ters olarak örüyorum. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Bir örnek daha örelim beraber, anlaşılır olması için. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra başına kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi yine arka sıradan ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Boşta kalan ilmeği diğer şişe aktarıyorum. Tekrar bir düz, iki ters ve bir ilmeğimi diğer şişe aktarıp tekrar düz ters devam ediyorum. Bu şekilde yine bu sırayı da örelim. Yine sıra başına kadar ördüm arkadaşlar. Yine aynı şekilde örgümüze devam ediyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İpi arkaya atıyorum. İkinci ilmeği alıyorum örmeden. İki ilmeği ters olarak örüyorum ve bu boştaki ilmeği bunların üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Boştaki ilmeğimi alıyorum. İki ilmeği ters olarak örüyorum. Bunu boştaki ilmeği bunların üzerinden, iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir ters, boştaki ilmeği al, iki ters, bunu bunun üzerinden atlat. Bu şekilde bu sırayı da örelim. İkinci örnek çalışmasını da bitirmiş olduk arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadan ters olarak, sonra düz, ters, sonra örnek şeklinde örneğimiz kendini tekrar ederek devam ediyor. Umarım anlaşılır, anlatabilmiştirim. Ören arkadaşlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.